Merhaba değerli arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı izleyip beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Kanalıma abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Videoda izlemiş olduğunuz yaklaşık 80 metrekarelik çatı alanı boş atıl durumda dururken müşterimizin değerlendirmek istemesine istinaden tüm her şeyini sıfırdan yenilemiş olduk. Videoda görmüş olduğunuz üzere tüm elektrik işleri itinalı bir şekilde tarafımızdan yapılmıştır. Sizler de eğer elektrik işlerinizi yaptırmak isterseniz kanalımdan yorum atarak bana ulaşabilirsiniz. Temiz ve kaliteli bir işçilik ile siz değerli müşterilerimize hizmet vermeye hazırız. YouTube'daki kanal ismim Recep Özer. Videolarımı beğenip like atmayı unutmayın. Abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum.